Cesur Ryan. Wie geht's dir? Hä? Hallo yap Cesur. Hallo. Ha? Cesur Ryan Kindergarten'dan çıktı, gidiyor eve. Biraz hasta tabii. Değil mi Cesur? Hı? Bak. Evet, hadi gidelim. Hadi bakalım. Bak baya babam, önüne bak, önüne bak Cesur Ryan. Komm babam. Hadi gel gidelim. Cesur Ryan da burada. 2 yaşında. Değil mi? Bak arabamız burada, gel. Gel. Tschüss yap Cesur. Tschüss. Tschüss. Uhu.